Ve bir mucize daha, onun adı da İdil. 58 saat sonunda Emrah Apartmanı'nın enkazından sağ kurtarıldı. Türkiye ona sevinirken 14 yaşındaki İdil Şirin'in kalbinde hiç kapanmayacak bir yara açılmıştı.
İdil Şirin 58. saatte gelen mucizenin adı oldu. Kardeşi İpek'in ise enkazdan cansız bedeni çıkarıldı. 6,6'lık deprem kız kardeşleri birbirinden ayırdı.
Kardeşin yanındaydı.
Evet, o en son su istiyorum dedi.
Yan yanalardı. Kardeşim var dedi, eksi oldu dedi. Onu söyledi.
Yerle bir olan Emrah Apartmanı'nın enkazından çıkarıldığında ilk sözleri bu oldu. Onu kurtaran görevlilerden birine İdil'in bu sözleri enkaz altında yaşadığı dramı da gözler önüne serdi.
En son su istiyorum dedi. Sonra kafamızın üstünde çekiç sesleri gelmeye başladı. Titremeye başladı. Bayağı bir titredi, ellerini ısırdı. Sonra yüzü çok sıcaktı. Bir anda buz gibi oldu.
Onu kurtaran ekipten bir görevli de yaklaşık 3 saat başüstü vaziyette İdil'le konuştuğu için çıkar çıkmaz bayıldı.
Şu an mutluyuz. İdil'i sağlıklı bir şekilde hastaneye uğurladık.
Bütün gücüyle yaşama sarılan İdil o enkazdan sağ çıkmayı başardı ama kardeşi İpek'in ölümüne şahit oldu.